Bakın okuduğumuz ayet-i cellede Rabbimiz ne buyuruyor? Oradan girelim de meseleyi anlamış olalım. Estağfirullah. Bismillah. Men kâne yuridu harsel ahire. Her kim isterse harsel ahire, ahiret harsini, e, hasılatını yani. Ekin ekiyorsun. Ne çıkıyor? Arpa, buğday neyse. Bir şeyler çıksın, çıksın diye e, ekiliyor değil mi? Onun gibi her kim ahiret sevabını istiyorsa ne yaparız? Nezid lehü. bire onla yedi yüz kat olmak üzere. Daha da fazlası var da bire on en azı yedi yüz kata kadar. Daha da fazlasıyla onun sevaplarını katlarız buyuruyor Allah Teala. Ahirete yönelenlerin işi çok güzel. Ahirete dönenlerin işi çok mükemmel. Onlar hep kazanıyorlar. Onların ticaretinde bir zarar yok. Onların ticareti hep karlı, hep karlı, hep karlı. Rabihat ticaretum. Onların ticareti kar etti. Kar etti. Çok kazandı. En az bire on kazandı. Hangi bir ticarette kazanılabilir bire on? bire on bugün bir esnaf kazansa trilyoner olur. bire on en az katlamalı gidiyor. Nezid lehu arttırırız ona. Fi harsihi onun e, hasılatını arttırırız. Katlarız. bire ondan bire yedi yüze kadar arttırırız. Daha fazlasıyla da arttırırız buyuruyor Rabbimizin. Şura suresi yirminci ayeti celilesi. Daha başka ayetlerde de geçiyor. E, Ali İmran suresi yüz kırk beşinci ayeti de var. E, Bakara suresi iki yüz iki yüz birde var. E, Kasas suresi yetmiş yedide var. Nisa suresi yetmiş yedide var. Bu ahiretle alakalı. Bu ahiret kazancının karlı olduğuna dair e, Mevla Hazretleri bildirmiş. Dünyadan bizi soğutmak maksadıyla, dünyadan bizim yüz çevirmemiz maksadıyla, dünyadan tamamen eli tek çekme değil de gönlümüzce dünyadan koparak Rabbimizin razı olduğu şekilde yaşamaya. Rabbimiz muvaffak eylesin inşallah. Amin. Evet, belki biz bu konuşmaya ehil değiliz ama hep nasihatı evvela kendi nefsimize vaaz ederek yapıyoruz inşallah. Karşıda nefsimiz var. Ona söylüyoruz. Tek gaye var, ahireti düşüneceğiz. Ahirete yöneleceğiz. Unutacağız dünyayı. Ölüm var. Düşünün şimdi. İstanbul, Ankara beş yüz kilometre diyelim. Misal.
beş yüz kilometrenin yüz kilometresini kat ettiğimiz zaman da geriye ne kaldı? dört yüz kilometre. Ve araba yüz kilometre hızla devamlı gidiyor. Bu ne demek oluyor? Ankara'ya hızla yaklaşıyoruz değil mi? Saatte yüz kilometre hızla yaklaşıyoruz demek olmuyor mu? Ve geride yüz kilometresini gitmişsek yüz kilometre geride bırakmış oluyor muyuz? Oluyoruz. Şimdi alalım bunu bu tarafa. Ömrümüze getirelim bunu. Ömrümüzde seksen kilometre diyelim. seksen senelik bir ömür biçilmiş diyelim. Bakalım şimdi kaç kilometresini aşmışız? otuz kilometre, yirmi beş kilometre, kırk kilometre, elli kilometre, altmış kilometre. Bak yaklaşmışız artık. Ölüm, buradan Ankara'yı sayarsak, ölüm son varacağımız yer varış yeri ise artık kilometreler yaklaşmış ve hızla yaklaşmaya devam ediyoruz. Geçen mesaj yazmış Hacı abi bana. Diyor ki ölümü uyurken yastığının altında bil, uyanınca burnunun ucunda bil. Allah Teala size becerttiniz inşallah. Ölümü unutmaktan Allah muhafaza eylesin. Ya hocam şimdi mübarek ayda Ramazan, e, Regaib Kandili de giriyor, Recep ayındayız da şimdi ölüm. Niye? Nereye varacağız sonuçta? Ölümü hatırlayacağız ki, ölümle yatacağız, ölümle kalkacağız ki bu günlerin, bu mübarek gecelerin değerini ve kıymetini bilelim. Buna göre yaşayalım. Hazinemizi, kesemizi, kasamızı, yani ahiret kesemizi, yani sağ defterimizi dolduralım. Yarın ondan sonra Hakka suresinde belirttiği gibi Rabbimizin defterini sağ elinden böyle uçuşarak gelen, uçarak gelir ki defterler gelecek. Sağ elinden alanlardan olabilmek için şimdiden o kasayı keseyi doldurmak lazım. Ma- Mahmud Efendi Hazretleri'nin meşhur bir kıssası var. Şimdi insanların durumu bundan farklı değildir. İnsanlar ancak böyle yaşıyorlar şu anda. Bu şekilde yaşıyorlar. Kâr ettiğimiz, e, arkadaş anlatıyor, Adem kardeşimiz. Birisi e, bir bayan. E, tesettürlü de değil. Yani tesettür değil derken e, küçümseme manasında değil. Şunu demek istiyorum. E, şeriatında eksiklik var. Yani onu anlatmak istiyorum. Şeriatında noksanlık var. Diyor ki ben diyor ben cennetlik olduğuma inanıyorum. Niye? E ben kimseye kötülük yapmıyorum. E sen en büyük kötülüğü kendine yapıyorsun. Kime yapıyorsun en büyük kötülüğü? Kendine. Nereden belli? Yunus Aleyhisselam'ın zikrinden belli. Yunus Aleyhisselam balığın karnına düştüğü zaman ne dedi? Ha? La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka hiçbir ilah yoktur ya Rabbel Alemin.
La ilahe illa ente. Sübhaneke, senin noksan sıfatlardan münezzeh kılarım. Tenzih ederim. Kemal sıfatlarla muttasıfsın ya Rabbel Alem. İnni, şüphesiz ki ben küntü minez zalimin. Ben zalimlerden oldum. Kime karşı? Kendime karşı ben zulmedenler oldum. Bak en büyük zalim kim? Kendisine zulmeden. Nasıl? Suç işlemesi, günah işlemesi, Allah'ın emirlerini ve yasaklarını yapmaması vesilesiyle cehenneme müstahak olmak durumuna düşürmesi kendisini.